Aziz ve kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız hayırlı ve bereketli geçsin ki cuma günü güzel geçerse diğer günler de güzel geçer. Hani günlerin efendisi cuma günü ya, onun için cuma gününe diğer günlerden daha fazla özen göstermeye gayret edelim. Aziz kardeşlerim, geçen haftalarda hatırlıyorsanız Riyazüs Salihin kitabına başlamıştık ve ilk bölümü veyahut da ilk dersi bitirdik. İhlas ve samimiyet. Yaptığımız ibadetleri yalnız Allah için yapmak, samimi olmak, gösterişten uzak durmak. Ve hatırlıyorsanız İmam Buhari Hazretleri herhangi bir esere başladığımız zaman ilk olarak bu hadisi şerifi kitabımıza yazmamızı tavsiye etmişti. Çünkü insan bir işe başlamadan önce niyetini düzeltmesi gerekir. Bu konuyu geçen derslerde işlemiştik. Bu hafta ise tövbe konusunu ele alacağız inşallah. Tövbe ile ilgili alimlerimiz demişler ki tövbenin üç şartı vardır. Yani hani Hristiyanlarda günah çıkarmak diye bir şey var. Bütün pisliklerin hepsini yapıyorlar. Sonra gidip günah çıkarıyorlar. Müslümanlıkta, İslamiyet'te yani böyle bir şey yok elhamdülillah. Günah işleyen bir kimse tövbe ederse Allah Teala onun tövbesini kabul eder. Efendimizin ennedemu tevbetun, pişmanlık tövbedir buyuruyor. İlk olarak birinci şart günahı terk etmektir. İkincisi yaptığına pişman olmak. Üçüncüsü bir daha dönmemeye azmetmek. Bu üç şart nedir? Tövbenin şartıdır. Günahı terk etmek, pişman olmak, bir daha dönmemeye azmetmek. Eğer kul hakkı varsa, dördüncü şart, kul hakkı varsa o zaman helallik dilemek. Eğer kul hakkı varsa ona hakkını iade etmek. Adam birinin malını almış, onun malını geri vermesi lazım. Şimdi size bir olay anlatayım. Aziz kardeşlerim, yıllar önce biri buradan Ümre'ye veyahut da hacca gidiyormuş.
Gitmeden önce bir arkadaşı demiş ki ona, sen demiş Ümre'ye giderken Ümre'de e, güzel bir tesbih var. Onu demiş al, gelince ben sana parasını veririm demiş. Yani normal bir fiyatı yok aslında aziz kardeşlerim, pahalı bir tesbih. Demiş ya ne olsa bu adam benden bunu istedi ya, ben demiş en güzeli gideyim, alayım, geldiğimde ne olsa parasını verecek. Bu oraya gitmiş, eninde sonunda tesbihi bulmuş. Geliyor tesbihi tam verecek. O esnada karşıdaki kimse demiş ki, sen demiş bunu parasını da şimdi istemezsin ki demiş. Halbuki giderken ne demişti? Dön ben sana parasını ödeyeceğim diye. O da utanarak bir şey söyleyememiş. Buna benzer olay aziz kardeşlerim çok fazla cereyan ediyor. Adam diyor ki ya bunun parasını istemezsin ya mübarek adam sana hediye edecek olsa zaten direkt çıkarır hediye verir. E sen niye ya bundan isteme ya da istiyorsan parasını vereceğim dedin, bir de utanmadan parasını ödemiyorsun. Halbuki aziz kardeşlerim aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kimsenin malı gönül rızası olmadan başkasına helal olmaz buyuruyor. Yani adam bu dünyada ne kadar yaşayacağımız belli değil zaten. Günlerimiz sayılı az ya. O zaman Allah Teala'nın istediği gibi yaşamaya gayret edelim. Kul hakkı, şehidin, şehit olan kimsenin bütün günahları bağışlanır. Kul hakkı müstesnadır diyor hadis-i şerifte. Kul hakkı onun için çok önemli. Mesela kul hakkı içerisine mal, efendime söyleyeyim çalmak, malını almak girdiği gibi gıybet etmek, arkasından konuşmak, dedikodu yapmak, iftira yapmak, namusuna, ırzına, efendime söyleyeyim diliyle tecavüz etmesi, bunların hepsi kul hakkına girer. Bunların ne yapması lazım? Bir kimse helallik alması lazım yani. Sen nasıl olur da onun arkasından çekiştirirsin, konuşursun? Yani ölüm çok yakın bizlere, hepimize yakın. Ama Allah Teala'nın istediği gibi yaşamaya gayret edelim. Demek ki şartlar basit aslında ama yerine getirmek önemlidir. Nefis, İmam Gazali Hazretleri anlatıyor. O kadar büyük düşman ki, şimdi normalde bir düşman açıkta görünecek olursa ondan sakınırız ya. Kendi tedbirimizi, yani biraz daha söyleyeyim, gardımızı ona göre alırız. Tedbirimizi alırız. Biliyoruz düşman açıkta ama düşman içeride olursa asıl tehlike budur diyor İmam Gazali. Mesela derler ya, hırsız evin içindeyse en büyük tehlike o zaman başlar diye söylerler ya. Onun gibi şeytan düşmanımızdır. Biz şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Nefis şeytandan daha fenadır.
İmam Gazali öyle diyor. Zaten Rabbimiz ne buyuruyor? İnnen nefse le emmâratun bis-sû'i. Muhakkak ki nefis kötülüğü emreder buyuruyor. Nefis devamlı olarak kötülüğü emreder. Şimdi nefsin sinsiliği, biz onu göremediğimizden dolayı her zaman kötülüğü emrediyor aziz kardeşlerim. Ne yapalım o zaman? Ne olursa olsun günahlarımızdan tövbe edelim. Kul olduğumuzu bileceğiz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَتُوبُوا اِلَى اللّٰهِ جَمِيعًا اَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Hepiniz Allah'a tövbe edin. Ey müminler, umulur ki kurtulur, umduğunuza nail olursunuz buyuruyor. Demek ki Allah Teala müminlere hitap ediyor. Müminlere neye hitap ediyor? Ey müminler tövbe edin. Yani tövbe etmek ne demek? Allah'a yönelmek demek. Tövbenin asıl manası yönelmek. Kuluz, hata yapıyoruz. Her zaman hata yapıyoruz. Ama ne yapalım? Geri tövbe edelim. Yani tövbe ederken dille ben tövbe ettim deyip ama kalben, niyeten günah işlemeye azmedersek bu gerçek manada tövbe olmuş olmaz. Diğer ayeti kerimede ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuhan. Ey iman edenler, samimi olarak Allah'a tövbe edin. Nasuh tövbesiyle. Yani samimi tövbe etmek çok önemli. Yani mesela bir adam günah işledi değil mi? O adamı günahından dolayı kınamayalım aziz kardeşler. O adam tövbe etmiş, artık iş bitti. Sen eskiden şöyleydin de sen böyleydin, bitti ya, o kapandı. Hani bir hadis-i şerif var. El İslamu yecubbu ma kablehu. Müslüman olmak daha önceki günahlara kefarettir diye hadis-i şerif var değil mi? Şimdi bunun gibi tövbe ettik. Tövbe ettâibu minezzembi kemen la zembe lehu. Her hafta hatip hutbedeyken bu hadis-i şerifi okuyor. Diyor ki ettâibu minezzembi kemen la zembe lehu. Okuyoruz ama manasını günahından tövbe edenin günahı yok gibidir. Hadis-i şerif bu. Günahından tövbe eden günahı yok gibi. Ya sen eskiden şöyleydin böyleydin, bitti ya, tövbe etti ya artık. Ona bambaşka bakacağız. Yani eskileri artık üzerine bir sünger çekmemiz lazım. Evet. Aziz kardeşlerim, nasuh tövbe etmiş. Sen biliyorsun bu adam gerçekten de samimi tövbe etmiş. O zaman ya sen şöyleydin yok böyleydin demeyelim. Diğer bir konu da yeri gelmişken söyleyeyim. Adam diyor ki Allah'ın bildiğini ben kuldan saklamam diyor. Günah işliyor. Günahını aziz kardeşlerim gidip başkasıyla paylaşıyor. Ya sen tövbe, Allah Teala e, Ya senin aranda olursa Allah Teala belki senin günahını bağışlayacak. Öyle değil mi? Ama sen ne yapıyorsun? Gidip başkalarını ortak ediyorsun. Başkalarına bu günahı anlatıyorsun. Yani adam gece mesela günah işlemiş, geliyor gündüz onu başkalarıyla paylaşıyor. O günahını başkalarına anlatıyor. Onun için aziz kardeşlerim, aman ha aman bu tuzağa düşmeyelim. Yani insanlar bunu söylemiş ya, herkes böyle yapıyor da biz de böyle yapmamıza gerek yok. Tövbe edelim. Ya Rabbi biz kuluz. Sana iltica ediyoruz. Bizi kendi halimize bırakma diye dua edelim aziz kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh, sahabe efendilerimizden en fazla hadis rivayet eden, beş bin küsür rivayette bulunmuş Ebu Hureyre Hazretleri. O şöyle diyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i işittim, şöyle buyurdu. Vallahi inni le estağfirullaha ve etubu ileyhi. Allah'a yemin olsun ki ben Allah'tan günahlarımın bağışlanmasını istiyor ve tövbe ediyorum. Ne kadar? Yani bir günde ne kadar? Eksera min seb'ine merraten. yetmiş defadan fazla Efendimiz estağfirullah diyor. Estağfirullah yetmiş defadan fazla. E biz o kadar günahımız var. Daha fazla söylememiz lazım. Aslında bir nevi Efendimizin günahlarının bağışlandığı ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de ayet var. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Gelmiş geçmiş günahları bağışlanıyor Efendimizin. Efendimiz zaten masumdur aziz kardeşlerim. Bir nevi bizlere örnek Efendimiz. Üsve-i hasene dediğimiz rol model kimdir? Efendimizdir. O zaman aziz kardeşlerim en azından yetmiş defadan fazla, bir başka rivayette, şimdi okuyacağım rivayette yüz defa Allah Teala'ya istiğfar ediyor. Efendimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nâsu tubu ilallahi ve estağfiruhu. Allah'a tövbe edin ve günahlarınızın bağışlanmasını isteyin. Fe inni etubu fil yevmi mi'ete merratin. Zira ben günde yüz defa tövbe ederim. Günde yüz defa. Aziz kardeşlerim, günlük yüz defa bunu yapalım inşallah. Elimize bir tesbih olsun. Estağfirullah. Estağfirullah kelimesinin manası ne? Günahımın bağışlanmasını istiyorum ya Rabbi demek. Yüz defa bunu. Özellikle seher vaktinde. وَبِالْ اَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar seher vakitlerinde istiğfar ederler. Yani günahlarının bağışlanmasını isterler. Biz de inşallah seher vaktinde en azından yüz defa estağfurullah diyelim. Estağfurullah. Şimdi Siyer Alâmun Nübelâ kitabında İmam Zehebi Hazretleri Ebu Hureyre'den naklen on iki bin defa Allah'ı zikrediği kitapta yazıyor. on iki bin defa aziz kardeşlerim.
on iki bin defa. Yani ya bunlar nasıl yapıyorlar? E bunlar boş durmuyorlar sahabeler. Efendime söyleyeyim. Şimdi bir hocadan dinlemiştim. Diyor ki Ebu Hureyre Hazretleri'nin bir tesbihi varmış. iki bin böyle düğümlük. Onu diyor günlük kaç defa çekiyor? Aynı yerde Ebu Hureyre'nin hayatını okudum. Sonunda on iki bin defa. Hem vakitte bereket oluyor, hem de bizler gibi vakit, vaktini sosyal medyada ekran başında geçirmiyor. Ne yapıyor? Efendime söyleyeyim, Allah'ı zikrederek geçiriyor. Hani bir ara size söylemiştim. Türkiye ortalaması iki bin yirmi birde e, sosyal medyada, efendim televizyonda, internette her bir bireyin geçirdiği saat yedi dakika diyelim, yedi saat elli üç dakikaymış. yedi saat elli üç dakika. Üzerinden yaklaşık iki sene geçti. Şu anda daha fazla, öyle değil mi? Onun için ya bu sahabe efendilerimiz nasıl yapıyor? Onlar zamanında televizyon yoktu, telefon da yoktu. Onlar durmadan Allah'ı zikrediyor. Boş işlerden uzak duruyorlardı. Öyle değil mi? Hazreti Ali'nin sözünü nakledeyim izin verirseniz. Hazreti Ali diyor ki, dünyada Allah Teala'nın azabından kurtulmanın iki yolu vardır. Onlardan biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz hayatta olsa ümmeti Muhammed'e umumi azap gelmez. Efendimiz ahirete irtihal etti. Peki ikincisi nedir? İkincisi de istiğfardır. Estağfurullah. Bizler estağfurullah, yani günahlarımızın bağışlanmasını istemeye devam ettiğimiz zaman zarfında Allah Teala bizlere toplu azap göndermez. Peki Hazreti Ali bu sözü hangi şeye dayanarak bizlere naklediyor? Rabbimizin şu ayeti kerimesine وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَاَنْتَ ف۪يهِمْ. Sen onların arasındayken Allah onlara azap etmeyecektir. وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Onlar da istiğfar ettikçe, ettikleri müddetçe Allah Teala onlara azap etmeyecektir. O zaman bugün yapmamız gereken şey nedir? En azından bak bugün başlayalım. Yüz defa estağfurullah. Yüz defa estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Yani bir yandan estağfurullah deyip diğer yandan ben şunu şöyle yapacağım, böyle yapacağım değil. Samimi olarak estağfurullah diyelim aziz kardeşlerim. Şunu söyleyerek bitireyim. Haftaya inşallah yine tövbe konusundan devam ediyoruz. Ebu Hamza, Ebu Hamza Hazreti Enes İbni Malik. Bu künyesi Ebu Hamze'dir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı şöyle buyuruyor. Lallahu efrahu bi tevbeti abdihi min ahadikum sakata ala ba'irihi ve kad adallehu fi ardin felat. Yani diğer rivayet daha uzun. Ben özetini söyleyeyim sizlere. Aziz kardeşlerim, herhangi biriniz çölde olduğu zaman Çölde bütün eşyalarıyla, efendim yiyecekleriyle çöle çıkmış. O anda istirahat edeyim diye bir ağacın veyahut da bir yere geçmiş istirahat etmek için. O esnada bu binmiş olduğu hayvan gidiveriyor aziz kardeşlerim. O hayvan gidiveriyor, yani kayboluyor. Adam kendi kendine bekliyor. Diyor ki ya ben şu anda ölürüm diyor yani. Bütün yani yaşamı bir nevi o hayvana bağlıydı. Hayvan çekip gitmiş. O anda bekliyor, ölümü bekliyor yani. Uzak bir mesafe, çölde tek başına ne yapacak? Beklerken böyle biraz sonra ileriden böyle bir karartı görüyor ve bakıyor ki kendi devesi. Bunun üzerine öyle seviniyor ki yani bir nevi ölmüş biri hayatı geri döner ya, Allah Teala geri fırsat verir ya, Allah Teala buna fırsat veriyor. O da o kadar çok seviniyor ki sevincinden kullandığı kelimeleri bile yanlış kullanıyor. Normal zamanda bu sözü söylemek küfürken ama burada caiz oluyor. Çünkü söylediği kelimelerin e, ne anlama geldiğini fark edemiyor. Diyor ki Allahümme ente abdi ve ene rabbuke diyor. Sevincinden ey Rabbim sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim diyor. Sevincinden ne diyeceğini fark edemiyor. O kuldan daha fazla Allah Teala hoşnut olur. Neyden? Bizden biri tövbe ettiği zaman. Aziz kardeşlerim, Allah Teala bizlere de fırsat verdi ya. Ne fırsatı verdi onu söyleyeyim. Hatırlıyorsanız aziz kardeşlerim, altı Şubat'ta Adana'da da deprem oldu değil mi? Hepimiz korktuk, dedik ya ha biz de öleceğiz diye. Bir nevi bizlere yeniden bir hayat verdi. Öyle düşünelim. Bu saatten sonra hayatımıza çeki düzen vermeye çalışalım aziz kardeşlerim. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri cümlemize tövbeyi nasip nasip eylesin. Ve tevbeten kablel mevt. Öyle bir dua var ya. Ölmeden önce tövbe nasip eyle ya Rabbi diyor. Ve rahaten indel mevt. Ölüm esnasında rahat edelim diye böyle dua var. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.